Sevgili dinleyicilerimiz, gelin gündem hafta sonunun bu bölümünde gündemin haber yoğunluğundan biraz uzaklaşalım, bir sergiyi ziyaret edelim yine. İstanbul'a döneceğiz. Mine Sanat Galerisi DENEYSEL ressam Serhat Kiraz'ı ve eserlerini ağırlıyor. Kiraz Derleme adını taşıyan bu sergisinde mekana özgü ürettiği yeni işleriyle yeni bir dünya kurmuş. Bakalım nasıl bir dünya, sanatçının kendisinden öğreneceğiz. Serhat Kiraz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Günaydın Sayın Kiraz.
Günaydın, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olunuz, iyi. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, çok teşekkürler.
Sayın Kiraz, Türkiye'de çağdaş sanatın en seçkin örneklerini veren isimlerden birisiniz. Hatta bu noktada ürettiğiniz eserlerle bir kırılma noktası oluşturduğunuzda dinleyicilerimize özellikle belirtmemiz gerektiğini düşünüyorum. Serhat Kiraz'ın eserlerini çağdaş sanatta birer dönüm noktasına dönüştüren unsurlar nelerdir sizce? Sanatınızı nasıl tanımlarsınız? Ee, sanatınızı konuşarak başlamak isteriz bu söyleşiye.
Evet, ben bu e, akademide okurken biraz fazla sorgulamacı olarak, yani sanatı sorgulayarak daha çok yapıtlar üretmeye başladım. Bir takım çalışmalar yaptım. Yani sanatın ne olduğunu, sanatın nasıl olabileceğini, sanatın tanımı üstüne ve bu yapıları nasıl değiştirebileceğim üstüne bir takım yani çalışmalar yapıyordum. Zaten bu serginin isminin derleme olması oradan kaynaklanıyor. Aslında sergi, sergi olarak tanımlamamak gerekiyor diye düşünmüştüm. Yani çünkü derleme bir düşüncenin tekrardan bir biçime dönüşerek derlenmesi. Onu da
Aslında sürekli sorgulama da sürekli bir yenilik getiriyor değil mi Sayın Kiraz? Na- nedir ve nasıl olabilir? Daha farklı neler yapılabilir sorusu da sürekli bir yeniliği de aslında beraberinde getiren bir süreç olsa gerek.
e, e tabii soru soru yeni sorular da açabiliyor. Aslında önemli olan soru sorabilmek. Yani bütün her şey için geçerli olan şey.
Evet.
Eğer bir şeyi soru haline getirebiliyorsanız sorun haline gelebiliyor zaten. O sorunun sorunu çözdüğünüz zaman zaten ev, dünya da değişmeye başlıyor. Zaten bilimsel değişmeler dikkat edin veya teknik olsun başka bir şey olsun soru sormak üstüne. Yani gelişmek aslında çalışmak soru sormak üstüne olan bir şey.
Kesinlikle.
Bunun için ben e, ismini derleme koydum. Yani derleme süre, çalışmanın sürekliliğini sağlamak açısından. Dolayısıyla bu iki kavram ortaya koyuyor. Sergi, sergi yapmaktan sergilemekle ser, sergiyi oluşturmak. Farklı şeyler oluşuyor. Mesela şimdi ürettiğiniz şeyleri bir araya getirerek bir ortaya koyduğunuz zaman bir sergi yapmış oluyorsunuz. Sergilemiş oluyorsunuz daha doğrusu onları. Yani belli ürünleri sergilemiş oluyorsunuz. Oysa o mekana girdiğiniz zaman o mekanın yapısı var. Bir o zaman dilimi var. O zaman dilimi içinde o mekanda Orada bir söz söylemeye kalktığınız zaman orada bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Yani bir çalışmayı orada kendisi için de yapıyorsunuz. Hatta izleyicilerle birlikte yapıyorsunuz. Dolayısıyla yaptığınız bir şeyi orada gözlemleyerek onun üstünden başka bir şey üretebiliyorsunuz. O mekan değişikliği de neden olabilir. Hem sizin oraya girmeniz de mekan değişiyor. Aslında o zaman da değişiyor. Dolayısıyla oranın algılanması da değişiyor. Onu değiştirebiliyorsanız eğer o zaman farklı bir şey yapabiliyorsunuz.
Aslında sürekli bir algı değişimi de var. İzleyicide de böyle, sanatçıda da demek ki bu şekilde bir dönüşüm olduğunda bu tür çalışmalar ortaya çıkıyor.
Evet.
Ben serginin tanıtım metninde şöyle bir cümle görmüştüm. Serhat Kiraz'a göre her bir düşünce ve davranış bir biçime dönüştüğünde süreç içinde de yeni ve farklı temsiller oluşturur. Aslında az önce bahsettiğimiz yeniliğin getirdiği nokta da bu.
Evet.
Ve şunu Şunu söyleyebiliriz o zaman, değil mi?
Tam da anlatmak istedim.
Aynı noktalardan e, yola çıkarak belki de ya da farklı noktalardan sanatınızın farklı dönemlerinde oluşturduğunuz eserler çeşitli bağlamlarda bir araya gelebiliyor aynı temeller üzerinde, farklı dönemlerde.
Evet. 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 Birbirinden farklı gözükse de aslında düşünce de aynı düşünceye, aynı çalışmaya ait olduğu için o zaman bir arada olabiliyorlar. Yani bir arada birbirlerine çalışıyorlar. Dolayısıyla her bir yapıt orada görsel yapı kendisi bir cümle oluşturuyor olarak düşünüyorum. Yani belki eski, çok eski bir tartışma, Platon'un söylediği nesneleri biz kendilerinde algılamamız mı daha doğrudur, üstüne söylenenlerden algılamamız mı daha doğrudur diye bir tartışma açıyor.
Evet.
Yani diyaloglarında, Tim, Timaeus'ta. Şimdi bu, bu aslında çok önemli bir tartışma. Hala da geçerli olması gerekiyor. Yani biz aslında mesela bir kitabı da başkasının anlatısından mı değerlendirmemiz gerekiyor, yoksa kendimiz de onu okuyarak değerlendirmemiz gerekiyor. Kendimiz, ben şeyin kendimizin onu okuyarak diğerlerine karşılaştırarak değerlendirilmesi, nesnelerin de kendisinin üstünden kendisini algılamamız gerektiğini, aslında insanları da kendimizin tanımı, tanımasını isteyerek başlamıştım.
Bu noktada deneyimler ön plana çıkıyor o zaman.
Onun için ilk
Kendi deneyimlerimiz ön plana çıkıyor.
evet, evet, ilk yaptığım şeylerde, resimlerde, akademideyken mesela tuvalleri üçe, üçe bölüyordum. Bir mekanın resmini yaptım. Yani o, ama tuvalleri üçe böldüm. Bir tanesinde soyut bir bölümünü aldım, karşımda duran tuvalleri boyadım. Bir tanesini boş bıraktım. Yani tuvalin bir tanesi boş duruyordu. Yanına da başka bir nesne geliyordu. Yani nesne mesela duvar önünde bir sandalye, duvarın kendisi boş bir tuval olarak temsil ediliyordu. Yani onun tek bir tuval değil, üç ayrı tuvalde bahsettim. Ee, yanında da mesela onu oluşturan şasiler, şövalyeler, boyalar olan bir tuval resmi vardı. Bunlar bir araya geldiği zaman o duvarın Duvarı temsil ediyordu bu resim. Onu duvarın üstüne astığım zaman onun gerçekliğini temsil etmeye başladı o resim. Dolayısıyla gerçekle gerçekliği karşılaştırabilir hale gelmiş oldunuz. Aynı zamanda boş duvar, boş duvar olarak değil, orada duvarın kendisi olarak algılanmaya başlıyor izleyici tarafından. Yani yanına gelen şeyler bir şeyin olduğundan farklı algılanmasına neden oluyor. Burada tabii bunun algılanmasında aslında bizim yani bilgi bilgi değerlerimizin de e, bu burada önemli rolü var. Çünkü düşün, aynı şeyleri seyrettiğiniz zaman, aynı şeyleri dinlediğiniz zaman, aynı müziği dinlediğiniz zaman ama farklı farklı zamanlarda, yaşamınızın farklı alanlarında farklı bilgilerle dinlediğiniz zaman bunların değiştiğini fark edebiliyorsunuz.
Evet.
Yani sizin ondan aldığınız zevkin belki hiç hoşlan, hoşunuza gitmeyen bir şeyin yaşınız ilerledikçe veya bilgileriniz arttıkça veya tecrübeleriniz, deneyimleriniz arttıkça daha farklı algı hissedebiliyorsunuz. Daha farklı yani hoşlan, hoşunuza gidebiliyor veya gitmeyebiliyor.
Aslında izleyiciler olarak biz diyelim serginizdeki eserleri ziyaret ettik, gözlemledik ve bir hafta sonra yine geldik. Yine o aradaki yaşanmışlıklar, o birikimle belki çok daha farklı bir şekilde gözlemleyebiliyoruz o zaman bu çalışmaları.
Evet, öyle öyle olması gerekiyor. Yani insanın yaşamının şey yapısı o. Yani ilerlemesinin yapısı o.
Evet.
Hep aynı şekilde bakamıyorsunuz mesela. Bir filmi seyrediyorsunuz gençken, yeni seyrettiğiniz, yeni, yeni teknolojilerle seyrettiğinizden çok daha farklı seyrediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Zaten sanatta söylediğim şey şuydu. Yani biz geçmişin sanatında mesela bugünkü uzlaşımlarımızla geçmişin sanatını değerlendiremeyiz ki bugünkü uzlaşımlarımızı o zaman. O zamanki uzlaşımların projeksiyona tekrardan kurmamız gerekiyor. Zamanı da kurarken öyle yapmamız gerekiyor. Peki tarih, tarihi farklı yazıyorlar ama tarihi aslında o zamanki uzlaşımları da kurmak gerekiyor.
Kesinlikle.
O zamanki uzlaşımları da kuramadığımız zaman bugün çok yanılırız. Yanıldığımız için de yanlışlara düşebiliriz.
Kesinlikle öyle gerçekten. Sanata ilişkin herhangi bir aslında ürünü gözlemlediğimizde böyle Sayın Serhat Kiraz, sizin de söylediğiniz gibi bir resme ya da bir heykele baktığımızda da, bir filmi izlediğimizde de sizin söylediğiniz gibi bir kitabı okuduğumuzda da belki beş yıl arayla okuduğumuzda çok farklı şeyler bulabiliyor, yakalayabiliyoruz satır aralarında ve o kitap bizim için bambaşka bir hale bürünebiliyor.
Evet.
Ama şunu anlıyorum ki her tür nesne de sizin sanatınıza konu olabilir ama içinde bulunduğu bağlam da izleyici açısından ön plana çıkıyor. Genel anlamda evrensel temaları seçen bir isimsiniz. Hangi konu başlıklarından bahsedebiliriz bu temalar kapsamında ve bu sergideki eserlerinizi üretirken genel anlamda neler üzerine düşündünüz, nelerden yola çıktınız?
Evet, aslında tabii benim çalışmalarımın demin anlatmaya çalıştığım gibi en önemlisi zaman ve mekan. Yani mekan ve zaman içinde onların yapıların duruşları. Yani o, o yapıya girdikten sonra izleyicinin düşüncesi kendi kendini değiştirebilir mi? Yani doğa, doğa insanı nasıl değiştiriyorsa, değil mi? Zaman zaman insanı nasıl değiştiriyorsa, bunun iz, izlerinin o şeyde, yani benim yaptığım mekana girdikten sonra izleyici o mekana girdikten sonra nasıl oradan çıkacağı önemli.
Mekanda, evet.
Mesela onun için ben o mekana bu, bu sergide bir tane şey koydum, yıldız haritası tam karşıya duran, ortasında bir tane kırmızı bir çizgi yaptım. Yani şu, şu yılbaşından önceki, yani serginin başladığı tarihten hemen hemen serginin biteceği tarihi arasında ekvator zonu üstündeki tarihin değiş, değişebileceği ekvator çizgisinin kayarak yani zamanı oluşturan, yani o eksenin kaymasıyla mevsimler oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla biz yaz, kış veya zamanı ona göre dilimlere bölüyoruz. O dilimlere böldüğümüz zaman tam yılbaşının olduğu çizgiye denk getirdim galerinin tam orta mekanını. Yani o anda orada durduğunuz zaman o çizgide, eğer yılbaşı akşamı orada dursaydınız, o şeye geldiği zaman dünya güneşle konumuna geldiği zaman yılbaşı oluyor olarak tanımlıyoruz. Dolayısıyla yeni bir yıla geçiyoruz. Aslında yeni bir yıla geçtiğimiz zaman sayı sayı değişiyor dikkat ederseniz. Artık iki bin yirmi üçten bahsediyoruz tarihte koyarken.
Evet.
Yani doğum tarihimize de iki bin yirmi üç yazıyor, ölüm tarihimize de iki bin yirmi üç yazıyor. Ve bu sene olacak bütün olaylar da iki bin yirmi üç olarak tarihlenecekler.
Ben de bu çalışmanızı merak etmiştim açıkçası. Onu da sormak istemiştim. Siz açıkladınız Sayın Kiraz. Ee, tabii şunu da görüyoruz.
Evet.
Sayılar, e, genel anlamda matematik, semboller, işte yıldız haritası bu noktada enteresan bir çalışma. E, bu tür denklemleri, sembolleri tercih ettiğinizi de görüyoruz. O zaman bunlar daha çok zamanla da ilişkili olan araçlar değil mi sizin sanatınızı yansıtmak için?
Evet, zamanla ve o zaman içinde bizim edindiğimiz deneyimlerle ilgili o sembolleri ben koyuyorum. Yani herkes herkes buradan farklı e, algılamalarda, çünkü kendi bilgi düzeyinde bunu algılayacakları için ona göre bir değerlendirme yapıyorum. Mesela oradaki o bir tane merdiven olarak kullanıyorum. Mesela o, o aslında orada sürekli çalışılıyormuş gibi. Çünkü sürekli aslında çalıştığımız yapılarda evimizi tamir ederken de başka şeyler yaparken de bir merdiven kullanıyoruz. Mesela lambayı değiştirirken de bir merdivene ihtiyacımız oluyor.
Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi mesela o merdivenin basamakları var. Orada kullandığım merdiven daha önce de kullanmıştım bazı sergilerde. Hem resim olarak kullandım hem resmin önüne merdiveni koyarak gerçekte gerçekliği karşılaştırsın diye. Çünkü resmin üstündeki merdivene tırmanamıyorsunuz.
Evet.
Ama sembolik olarak veya şematik olarak kullanıldığında bu aynı zamanda tarihte belli, her basamak belli şekilde hem felsefe tarafından, felsefeciler tarafından hem de yani imge olarak hem de bizim gerçek yaşamımızda kullandığımız yapılar. Sürekli tırmanıyoruz. Da, dairemize çıkmak için tırmanıyoruz.
Evet, evet.
Yapıyoruz. Şimdi bu her basamağı kendi yaşamımızda birer anlam olarak değerlendirdiğimizde mesela ben orada o merdivenin üstünde tırmandığınız zaman mesela basamakların üstünde bazı yazılar vardı. Mesela birinci basamakta gramer yazıyor. Önce grameri öğrenmeniz gerekiyor, dili. Yani biz bugün anlaşabiliyorsak bu dil üstünde onun bir e, yapısı var, kurgusu var, grameri var.
Evet.
Bu mesela çok edebi de olabiliyor. Çok şey de dili olabiliyor. Çok zenginleşebiliyor çünkü kelimelerle anlatabilmeniz için her kelimenin her davranışını ve her biçim bir karşı kelime karşılığı olması gerekiyor. Değil mi? Bu o dilin zenginliği, o toplumun zenginliğini de aynı zamanda ifade ediyor. Edebiyatın da zenginliğini ifade edebiliyor.
Evet, gramer.
Dil aynı zamanda gramer, aynı zamanda resim de, resim için de söz konusu, müzik için de söz konusu.
Kesinlikle öyle. Sonrasında da iletişimin basamakları olarak sanırım farklı boyutlarıyla devam ediyor yine bu çalışmanızda da.
Evet. Evet, mesela ikinci şeyde retorik geliyor. Yani bu gramer öğrendikten sonra retorik olarak bunu şey yapabiliyorsunuz. Sonra bunlarla mantık oluşturabiliyorsunuz. Mantık kuruyorsunuz, mantık dizgesi oluşturabiliyorsunuz. Üçüncü basamak mantık oluyor. E şimdi bu çok eskiden geri gelen bir eğitim sisteminin aslında parçaları. Ondan sonra aritmetik olma, olması gerekirse, mesela Pisagor'a göre matematik bilmeyen buraya giremez diyor kendi öğretisi içinde.
Evet.
E şeyde de aynı zamanda aritmetik e, ö, bilmeyen giremez diyor. Aritmetik bilip de diyor öğretmeyen diyor giremez diyor. Aritmetik öğrenip de öğrenmeyen giremez diyor.
Aslında belki de e, toplumsal anlamda yaşadığımız problemlerin temellerinde de Sayın Kiraz, e, bu basamaklarda atladığımız noktaları düşünmemiz ve bir göz önünden şöyle bir geçirip değerlendirmemiz de gerekiyor. E, sizin çalışmalarınızın hepsinin böyle güzel mesajlar taşıdığını da biz biliyoruz.
Hı?
Peki dinleyicilerimiz ne zamana kadar ziyaret edebilirler serginizi, onu da söyleyelim.
Sergi yirmi bir Ocak'a kadar ziyaret edebilirler.
Evet.
yirmi bir Ocak'ta kapanıyor.
yirmi bir Ocak'a kadar görebilirler eserlerinizi.
Ama yani evet. Yani bu başka bir biçim olarak tekrardan başka bir mekan. Çünkü aynı mekan mekanlar farklı olanaklar sunuyor. Dolayısıyla bu yani benim ben benim düşüncelerim aslında bunlardan bunlarla oluşuyor. Bu yeni bir biçim neden olacak ama belki düşüncelerim de bu anlamda bu, burada yaptığım gözlemler değişmeye başlayacak.
Biz de Ankara'da belki kendi deneyimlerimizle ziyaret etme şansı buluruz Sayın Kiraz. E, dört gözle biz de bekliyor olacağız.
Evet, inşallah.
Çok teşekkür ederiz bizim e, aramıza katıldığınız için bu sabah.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. İnşallah görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Kolaylıklar dileriz.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Evet, ressam Serhat Kiraz bizimle birlikteydi. Mine Sanat Galerisi Deneysel'de açılan Derleme adlı sergisini konuştuk sanatçı.